Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere solunum sistemini anlatacağız. Ee, nefes alırken nef- e, burundan nefes alırız. Sonra e, yutak, gırtlak ve e, soluk borusundan geçip akciğerlere akciğerlere yönelir. A, e, soluk borusunun ikiye ayrıldığı yer bronş olarak adlandırılır. De- devam ettiği yer ise bronşçuk olarak adlandırılır. E, bronşçuğun bitiş, e, bitişinde alveollar bulunur. E, alveollar gördüğünüz şekildedir. Alveollarda gaz değişimi gerçekleşmektedir. E, nefes almada bir kabur, e, kaburga ka, e, kasları kasılır, iki diyafram kasılır, üç akciğer iç hacmi artar, dört akciğer iç basıncı azalır, beş hava akciğere girer, altı enerji ha- e, harcanır. Nefes vermede bir kaburga kasları gevşer, iki diyafram gevşer, üç akciğer iç hacmi azalır, dört akciğer iç basıncı artar, beş hava akciğerden çıkar, altı enerji harcanmaz.